Kalpten geçirmeyle veya içten geçirmeyle boşama olur mu? Sözlü söylemiyorsun. İçinden geçiriyorsun. Boşadım, boşuyorum, boş ol gibi ifadeleri kullandın ama dille söylemedin veya aklına öyle şeyler geçti. Bunda boşama gerçekleşir mi? Bunda boşama olmaz. Boşamada esas olan onun dille söylenmesidir. Dille ifade edeceksin. Bununla ilgili olarak hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki Allah söze ve tasarrufa dökmedikçe ümmetimi içinden geçirdiklerinden dolayı sorumlu tutmayacaktır. Peki hareketle boşama olur mu? Şöyle yapıyorsun. Hanımına başta şöyle. Kızdın, öfkelendin böyle. Eğer kişi tat ise, lal ise, yani konuşamıyor, niyeti de boşamaksa bu boşama gerçekleşir.
Dilsiz.
Tabi dilsiz olacak, konuşamayacak. O boşama gerçekleşir. Ama konuşan birisi için boşama niyetiyle bile olsa bu hareketten dolayı boşama olmaz.